Benim bu kızlarla başım dertte gibi görünüyor. Yani gün boyu çalıştığımız, ayakta durduğumuz, gezdiğimiz, dolaştığımız yetmiyormuş gibi. Bir de hanım ablalar ayaklarına kadar kendilerini almaya <laughs> çağırıyorlar, getiriyorlar beni. Geç. Geç kızım, geç. Geç. Evet, ışığımızı kapatalım şu an için de. Evet arkadaşlar, bu da ve de bugün şey oldu. Tam internet gitti bir anda. Küt gitti. Ne şebeke çekiyor, ne internet çekiyor. Yani müşteri hizmetlerini aradık. Öyle bir güncelleme yaptık falan dediler. Şu an gayet güzel. Evet, bir izleyici, bir beğeni arkadaşımız. <laughs> Annemmiş. <laughs> Evet, aynı yerde ilermiş anne getiriyorum. Evet, merhaba kardeşim benim. Murat Bey, <clears throat> merhabalar, hayırlı akşamlar. İyiyiz çok şükür, sizler nasılsınız? Evet, Tosuncuk arkada kaldı. Heh, geliyor. Kendisi kara, hava kara, görünmüyor. Evet, selam olsun Hamburg'a. İyiyiz Allah'a şükür. Hakan Bey, Murat Bey düzeltiyorum. Sizler nasılsınız? Evet kardeşim benim, iyi çalışmalar. Ya benim de 5-10 dakika sonra yayın kapanmış olur. Bilgin olsun senin de. Yani geri dönüş yaptığında beni bulamayabilirsin. Evet Rasol, aleykümselam. Yaş 31 Murat Bey.
<clears throat> Aldık başımızı yaşımızı gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yani yayın açtık, bir destek katkı bekleriz sizlerden. Biraz yayı sallanıyor telefon, kusura bakmayın. Haliyle patika, taşlı, çukurlu yol. Bir de baş aşağı yani indiğimiz için ister istemez sallantı oluyor. Yok, değiliz. Değiliz Murat Bey. Burası Zonguldak Ereğli Aydınköy arkadaşlar. Tosuncuğa bak. Siyah olduğu için görünmüyor da. Evet. Tosuncuk geç bakalım hadi. Zonguldak Ereğli Aydınköy arkadaşlar. Hayvanlarımız mera bölgesinden son zamanlarda gelmemekte ısrarcılar. Yani mecburen geldik. Yani almaya geldik. Yoksa yani bir vakit gelmek zorunda kalacağız. Kendileri gelmiyorlar. <clears throat> Evet, korkunun ecele faydası yok güzel kardeşim. Var mı? Yok. Korkmamanın da yok yani. <clears throat> Evet, yani sallıyor. Kusura bakmayın, yapacak bir şey de yok aslında da. Güzel bir şekilde size aktarmak isterdik. Elimizdeki imkan, şartlar, durumlar bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Evet, komşu kızları aşağıda bekliyorlar herhalde. Onlar şuradalar. Evet, Tosuncuğa geldiler. Tosuncuğun gözler ateş ediyor. <laughs> Evet. Geç bakalım. Seni kırdım seni. Yürü. <clears throat> Evet. Aleykümselam Samet kardeşim. Evet. Yani Samet kardeşimin altındaki arkadaş. Aleykümselam. Yani kullanıcı adı öyle bir ad ki telaffuz etmekte zorlandım. Edemedim. Eyvah. Bunlar burayı düzlük görünce er meydanı zannettiler. Neyse, uzaklaştıralım hemen. Evet kardeşim, bak görüyor musun? Eve gitmek istemiyor ya. Bunlar var ya. Burası konaklama yerleri herhalde. Geç. Bak bak bak, hareketlere bak. Bu var ya, bu elebaşı bu da. Bunlar garipler arkadaşlar. İyiyiz. Sizler nasılsınız? Ne haber diyen arkadaş. Hıs. Aynen kardeşim, bunlar 5 dakika 5 dakika diye diye. Bak bak hareketlere bak. Bunlar yok ya. Anlamadık gitti. Geç. Dedik ya, burayı düzlük çimenlik görünce yeşillik er meydanı zannettiler. Bak bak bak. Hareketlere bak. Evet, Bilal hocamız bu akşam ayı izleyin dedi ama bu akşam da bizim şansımıza hava kapalı. Evet, yeni katılan arkadaşlar, yayınımızı beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Yani demesinler yayın açmışsın, beğeni yok, katılım yok, yorum yok falan. İşte böyle gitmiyorlar, gitmiyorlar. Bir gidiyorlar, başını alıp gidiyorlar. Hayat da böyle işte arkadaşlar. Beklenmedik anda geliyor, gidiyor, bir şeyler oluyor. Hadi komşu kızlar, hadi. Geç bakalım. Bir tane de kara şurada var.
Evet, dağlar kızı, kara kız arkadaşlar. Bu dağları sever. Çünkü annesi bunu dağda doğurdu. <laughs> Hemen yukarıda. Dedik ya düzlük er meydanı diye. Annesi orada doğurdu bunu. Yani onu da bulmak bize nasip oldu. Tosuncuğa bak, oralarda takılıyor. <clears throat> Evet, köy ışıkları arkadaşlar. Mayıs'ta düğünler başlıyor bakalım. Hadi hayırlısı Samet kardeşim. Sen de aradan çıkar gitsin işte. Hadi beni bekliyordun. Beni beklemene de gerek yok artık. Haluk Ortaç, aleykümselam, hoş geldiniz. Hadi sırayı aldın yine, iyisin bakalım. <clears throat> Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. 11 beğeni sayısına ulaşmışız. Görünen sarı sarı ışıklar köydeki aydınlatma ışıkları arkadaşlar, lambaları. Aynen öyle Samet kardeşim benim. Aynen öyle. Yani dedik ya, hayatta bazen beklenmedik şeyler oluyor, olabiliyor. Yani zaman, Allah her şeyin hayırlısını versin de. Zaman en büyük tedavi yöntemi. Öyle söyleyelim. <clears throat> Eyvallah Samet kardeşim. Yani biz <laughs> biraz o dediğin belki kaba tabir olabilir de biri gider biri gelir de. Yani hayırlısı. Allah'tan her şeyin hayırlısı. Yani bu işler karşılıklı olan bir şeyler de. Evet, Sedefkaya aleykümselam, hoş geldin lan diyor. Bak işte. Yağız sen niye böyle şeyler yazıyorsun Yağız? Evet, bizim hayatımızda bu taşlı yollar gibi arkadaşlar. Yani bakıyorsun taşlı yollardan yürüyorsun. Bakıyorsun düz yol, asfalt yol. Yani inişli çıkışlı tümsekli patika yollar yani. Bizim hayatımızda böyle. Yani Rabbim her şeyin en iyisini, en güzelini, en hayırlısını verecektir. Bundan yana şüphemiz yok zaten.
Aynen kardeşim, yani her şeyin başı sağlık tabii ki de. Evet, dedik ki arkadaşlar, telefon internet sıkıntısı biraz oluyor. Bugün <clears throat> köye yaklaştık arkadaşlar. Mezarlık bölgesindeyiz. 2-3 dakika sonra yayınımızı sonlandırırız. Aynen, az kaldı Samet kardeşim. Geldik. Mezarlık bölgesindeyiz.